Hoş geldin. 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 Tamam, kızma, kızma. Annem. Annem inşallah yavrun tedavi oluyor, tamam mı? İnşallah birkaç güne getireceğiz. Tamam mı yavrum? Al. Al kuzum. Hadi ye bakalım. <laughs> Al annem. Maşallah ne güzel ses <laughs> yiyorlar. Ye annem ye. Hadi. Al kuzum. Maşallah. Minnak kuşum büyüdü. Abi oldu. Bu da ikisi ikiz kardeş. Bu da bunların kardeşi. Ama bunlar maşallah kuzularıma. Annem inşallah iki gün sonra yavrunu getireceğiz, tamam mı? Tam şifa olsun. Tamam kuzum benim. Bunlar beş kardeştiler. Üçü, üçü burada. İkisi gözükmüyor. Minnağım benim. Maşallah minnağa bak. Kuzum benim, afiyet olsun. Hadi sizlere afiyet olsun. Gel. Gel kuzum, bak burada var. Hadi Allah'a emanet olun. İnşallah görüşürüz.